Vücut geliştirmenin tarihçesine baktığın zaman ilk olarak haftada 3 gün full body ile başlıyor. Daha sonra split antrenmanlara evriliyor. İşte haftada sadece bir kas grubu, bir büyük kas grubu, yanına belki aksesuar, işte single joint hareketleri ekleyebileceğin, göğüs, biceps, sırt, triceps gibi rutini uygulayabileceğin antrenman programı popüler oluyor. Daha sonra steroidlerin de piyasaya girmesiyle birlikte 2-3 saatlik uzun antrenmanlar popüler olmaya başlıyor. Çünkü aldığın hormonların etkisiyle ne kadar fazla çalışırsan o kadar fazla gelişmen mümkün oluyor. Daha sonra bu Mike Mentzer'le birlikte işte yüksek şiddetli antrenmanlar, tükenişe kadar gitme popüler oluyor. Arnold'la birlikte tekrardan yüksek yoğunluklu antrenmanlar, yani çok fazla egzersiz, set ve tekrar yaptığın antrenman modeli ön plana çıkıyor. Sonra yine Dorian Yates'le birlikte işte 1900'lerin başında yüksek şiddetli antrenmanlar tekrardan popülarite kazanıyor. Yani gördüğünüz gibi çeşitli zamanlarda çeşitli antrenman modelleri popülarite kazanmış ve bu antrenman modellerinin temsilcileri genelde bu popülariteye katkı sağlamış.